Spike down A.
Demek bugün yeni bir hikaye başlıyorsun.
One enemy remaining.
Dilerim bunun sonu bizimkinden mutlu olsun. Çok şey unutturması gerekiyor şimdi sana.
İzliyorum izliyorum hadi.
İşi de biraz zor benden sonra aslında. Şarkınız falan olacak, yeni bir diziye başlanacak.
Oy.
Tatiller planlanacak, fotoğraflar konulacak.
Spike down, attacker spawn.
Neyse, seni çok seviyormuş, ne tatlı. Ona da her şeyim demişsin, bana ne kaldı?
One enemy remaining.
Ona aşıksın sen, ona aşıksın sen, ona aşıksın. Tek bir söz söyleme, boş ver sen. Ona aşıksın sen, ona aşıksın sen, aşıksın öyle güzel.
One enemy remaining.
Oy Gamer.
Sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, sen ona aşıksın, böyle bitecekmiş meğer.
One enemy remaining.
Helal.
Last player standing.
Öğreneceğim senin hakkında.
Spike down B.
Kahveyi şekersiz sütlü seversin mesela.
One enemy remaining.
Saçınla oynayınca hemen olursun.
Helal lan.
Sebze yemezsin, içince çok konuşursun.
Şu taraf, şu taraf, şu taraf.
Umarım onu annene sevdirmeyi becerirsin. Çünkü kendisi benden haz etmezdi bilirsin. Neyse, biz de taktık o yüzükleri.
Hey duvar ama.
Ona da verme tutamayacağın sözleri.
Spike down. One enemy remaining.
Ona aşıksın sen, ona aşıksın sen, ona aşıksın.
Oh my god. Oh, lan Allah.
Tek bir söz söyleme, boş ver sen.
One enemy.
Ona aşıksın sen, ona aşıksın sen, ona aşıksın. Öyle güzel gülme yeter. Sen ona aşıksın sen, ona aşıksın sen, ona aşıksın, böyle bitecekmiş meğer.